Arkadaşlar, Arjantin Matematik Olimpiyatlarından sağlam bir soruyla karşınıza geldim. Siz öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi soru şöyle diyor. X çarpı y kare bölü x artı y ifadesinin bir asal sayı olmasını sağlayan kaç tane x y pozitif tam sayı ikilisi vardır diye soruyor. Şimdi öncelikle sorunun benden istediği şeyi bir ifade etmek istiyorum. O yüzden öncelikle bir p'ye asal sayı diyeceğim. Zaten İngilizce'deki prime kelimesinden geliyor. Şimdi soru benden bu ifadeyi bir asal sayıya yani p'ye eşitlememi istiyor. O zaman hemen yazalım. Bakın x çarpı y kare bölü x artı y dediğim şey p olacak. Şimdi ben burada arkadaşlar denklemi yorumlayacağım ama kesirlerle uğraşmak istemiyorum. O yüzden x artı y'yi hemen sağ tarafa gönderiyorum. Bakın böylelikle x çarpı y kare eşittir px artı py olarak gelmiş oldu. Şimdi ben bu ifadelerden bazılarının kesinlikle p'nin katı olması gerektiğini söylemek istiyorum. O yüzden arkadaşlar sağ taraftaki terimlerden birini sol tarafa atacağım ve ortak paranteze alacağım. Daha sonra hangisi p'nin katı onu yorumlayacağım. Hadi burada hemen şu px'i sol tarafa gönderelim ve x ortak parantezine alalım. Bakalım böylelikle şöyle oluyor. X çarpı y kare eksi px eşittir arkadaşlar py olmuş oldu. Şimdi bunu da x ortak parantezine alıyoruz hemen. X çarpı ya da şöyle yazalım. X ortak parantezinde y kare eksi p eşittir p çarpı y oldu. Şimdi istediğim denklemi elde ettim. Sağ tarafın kesinlikle p'nin katı olması gerektiğini biliyorum arkadaşlar. Çünkü p çarpı y. O zaman sol taraf da kesinlikle p'nin katı olacak. Yani burada bazı ihtimaller doğuyor. Şimdi burada x p'nin katı olabilir. Mesela p çarpı k gibi bir şey eşit olabilir. Ya da demeyelim veya diyelim. Sonuçta ikisi aynı anda p'nin katı olabilirler. Burada y kare eksi p de p'nin katı olabilir. Bu durumda ne olacak arkadaşlar? Y kare eksi p p'nin katıysa o zaman y kare de p'nin katı olacak. Çünkü ancak p'nin katından p'nin katını çıkartırsam p'nin katını elde ederim. Ve eğer y kare p'nin katıysa o zaman y de p'nin katı olmak zorunda. Çünkü y p'nin katı olmasaydı o zaman y'nin karesini aldığımızda yine p'nin katı olmazdı. Dolayısıyla biz buradan y'nin de p çarpı k olabileceğini biliyoruz. O yüzden ben ihtimalleri ikiye bölüyorum. Bakın birinci ihtimal x'in p'nin katı olduğu, ikinci ihtimal ise y'nin p'nin katı olduğu. Dediğim gibi bakın bunlar birbirlerini dışlamak zorunda değiller arkadaşlar. Yani aynı anda p'nin katı olabilir bu x'te. Y'nin p'nin katı olduğu. Şimdi hemen x gördüğüm yerlere pk yazıyorum denklemde. Bakın böylelikle ne oluyor arkadaşlar? P çarpı k çarpı y kare bölü pk artı y eşittir p oldu. Şimdi iki tarafta da arkadaşlar p çarpılmış. Yani sol tarafta payımız p'nin katı. Sağ taraf zaten p. O yüzden iki tarafta p'ye bölüyorum. Bakın p'ye bölünce buradaki p gitti. Burayı p'ye bölünce 1 geldi. Böylelikle k çarpı y kare bölü pk artı y 1 oldu. Şimdi yine kesirlerle uğraşmak istemiyorum. Hemen pk artı y'yi sağ tarafa gönderiyorum. Bakın ne oluyor? K çarpı y kare eşittir pk artı y oldu. Şimdi sol taraf k'nın katı. P çarpı k da zaten k'nın katı. Dolayısıyla y de k'nın katı olmak zorunda. Çünkü k'nın katıyla k'nın katını toplarsam k'nın katını elde ederim. Yani arkadaşlar ben burada y'ye hadi k çarpı m diyeyim.
Böylelikle tekrardan ifade ettiğimizde şöyle olacak bakın. Sol taraf k çarpı km'nin karesi olacak artık. Yani k kare çarpı m kare olacak. Sağ taraf ise k parantezini aldığımızda p artı m olmuş olacak. Şimdi iki tarafı da k'ya böldüm. Gittiniz, gittiniz ve artık p'yi yalnız bırakabildim. Hemen m'yi alıp sol tarafa gönderiyorum. Ve k kare çarpı m kare eksi m p olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi sol tarafa m ortak parantezini alıyorum. Bakın m ortak parantezinde k kare m eksi 1 eşittir p oldu. Şimdi buradan zaten çok az ihtimal geliyor. Ben iki tane şeyi çarptığımda p olmuş. Yani bir asal sayı olmuş. Ve aynı zamanda m'nin de zaten pozitif bir tam sayı olduğunu biliyordum. O zaman ihtimallerim şunlar bakın. Burada ya m'miz 1, k kare m çarpı m eksi 1'imiz p ya da m'miz p, burası 1 olmuş oluyor. O zaman hemen ihtimalleri hesaplıyorum arkadaşlar. Eğer m'miz 1 ise o zaman burada da m yerine 1 yazdığımız zaman k kare eksi 1 p oluyor. Yani k eksi 1 ile k artı 1'in çarpımı p oluyor. Arkadaşlar bu durumda bunlardan biri 1, biri p olacak. Şurasının 1 olma ihtimali yok. Sonuçta k 0 olamaz. Demek ki burası 1 olacak. Yani k'ya 2 vermek zorundayım. Eğer k'ya 2 verirsem burası 3. Yani p de 3 olmuş oldu. Dolayısıyla hemen yerine yazarsak arkadaşlar. Bakın p'nin 3 olduğu ihtimal var. Benim x dediğim şey de zaten p ile k'nın çarpımıydı. K'nın da 2 olduğunu biliyorum. O zaman x dediğim şey de 2 kere 3'ten bakın 6 olmuş oldu. O zaman hemen y'yi de hesaplayabilirim. Y dediğim şey de zaten k çarpı m'ydi ve m de 1'di. K da 2 idi. O zaman o da 2 çarpı 1'den 2 oldu. Yani birinci ikilimizi bulmuş olduk. Bakın nedir o? 6'ya 2 ikilisi. Hemen şöyle üzerini karalayalım. Peki diğerine bakıyorum arkadaşlar hemen. Eğer m p olmuş olsaydı yerine yazıyorum bakın. K kare çarpı p eksi 1 bu sefer 1'e eşit olacaktı. Bu durumda k kare çarpı p 2 oluyor. Sen iki tane şey çarptığında 2 oluyorsa ve bunlardan biri asal sayıysa o zaman kesinlikle p'nin 2 olması gerektiğini görüyorum. Yani p 2. Buradan da arkadaşlar k'mız 1 olmuş oldu. Zaten benim m dediğim şey de p idi bu durumda. O zaman m de 2 olmuş oldu. Ve arkadaşlar hem x'i hem de y'yi hesaplamış olduk. Bakın benim x dediğim şey p çarpı k. Yani 2 kere 1'den 2 oldu. Y dediğim şey de zaten k çarpı m'ydi. Yani arkadaşlar 2 çarpı 1'den o da 2 oldu. Ya bu durumda p'miz de 2 zaten. Ve buradan da 2'ye 2 ikilisi gelmiş oldu. Onu da hemen üzerine karalayalım. Bakın bu ihtimalden yalnızca 2 tane olasılık elde ettik. O zaman hemen ikinci ihtimale bakıyorum. Y gördüğüm yerlere p çarpı k yazacağım. Bakın geldim yazdım. X çarpı p çarpı k'nın karesini alırsam p kare çarpı k kare oldu. Bölü arkadaşlar aşağıda da pk artı x var zaten. Şimdi ben buranın da yine p eşit olduğunu biliyorum. O zaman hemen iki tarafı tekrardan p'ye bölebilirim biraz önce yaptığım gibi. Bakın böldüm, böldüm. Şöyle hatta kırmızıyla yazalım. Burada 1 kaldı. Yukarıda ise şöyle hatta biraz yukarıya alalım. Ha. X çarpı p çarpı k kare kaldı. Aşağıda arkadaşlar pk artı x kaldı. Bu da 1 eşit. O zaman hemen seni karşı tarafa gönderdim. Ve x çarpı p çarpı k kare pk artı x oldu.
Bakın arkadaşlar biraz önceki gibi burası zaten K'nın katı, burası da K'nın katı. O zaman bu da K'nın katı olacak. Hadi bu durumda biz yine x'e K çarpı M diyelim. Bakın böylelikle iki tarafı da K'ya bölebileceğiz. Ve böldüğüm zaman şu geliyor. X çarpı P çarpı K eşittir. Hatta burada x gördüğüm yere ben K çarpı M yazabilirim artık. Şöyle K çarpı M yazalım yerine. K çarpı P, M çarpı P çarpı K kare eşittir. Karşı tarafta da zaten arkadaşlar K parantezini alırsak bakın P artı M olmuş oldu. İki tarafta K'ya böldüm. Gitti. Gitti. M çarpı P çarpı K kare P artı M gelmiş oldu arkadaşlar. O yüzden hemen burada da M'yi sol tarafa gönderebilirim ve ortak paranteze alabilirim. Böyle bir şey yapabiliriz. Ya da şunu diyebiliriz. Kardeşim sen kesinlikle P'nin katısın. Sen de zaten P'nin katısın. O zaman sen de P'nin katı olmak zorundasın. Bu durumda arkadaşlar benim M dediğim şey P çarpı mesela S olabilir. Şimdi iki tarafta P'ye böldüğüm zaman bakın ne geliyor? Ya da böyle mi yapsak burada? Burada başka bir şey de yapabilirdik. Bakıyorum hemen. Şöyle yapalım daha güzel olur. Bakın. M'den gidelim. M'den gidersek daha şık olacak. Sol tarafı zaten yine M çarpı P çarpı K kare oldu. Sağ taraf P artı M oldu. Şimdi sol taraf zaten kesinlikle M'nin katı. Burada zaten M var. O zaman bu da M'ye eşit olmak zorunda olacak arkadaşlar. Yani M'nin katı olmak zorunda. Yani ya burada M'miz 1 olacak ya da sen zaten M'sin her türlü. Şimdi iki tarafta M'ye böldüğüm zaman bakın ne elde ediyorum arkadaşlar? Gitti gitti. Yine P çarpı K kare dediğim şey 2'ye eşit olmuş oldu. İki tarafta M'ye bölünce. Çünkü sağ tarafta 2M vardı. Bu durumda P çarpı K kare 2 ise P zaten 2, K da 1 gelmiş oluyor. Zaten M dediğim şey de arkadaşlar burada bir önemi yok. Hemen diğerlerini de oluşturabilirim. Y dediğim şey P çarpı K'ydı. Yani Y de buradan 2 oldu. Ben zaten bulmuştum. P'nin 2, Y'nin de 2 olduğu durumda bakın X de yine 2 oluyor. Yani buradan da 2'ye 2 ikilimiz gelmiş oldu. Dolayısıyla yalnızca 2 tane ikili geldi arkadaşlar. Bakın birincisi 6'ya 2, diğeri 2'ye 2. Ya da bakın burada da elde ettik. O zaman cevabın B olduğunu görüyorum. Şimdi SS almak isteyenler için ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa lütfen yorumlarda sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Daha güzel çözümler bulursanız onları da yazabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.